Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle duyusal gelişimimizi güçlendirecek, aynı zamanda motor becerilerimizi geliştirerek dengede durma yeteneğimizi artıracak bir oyun hazırlayacağız. Bu oyun için oyun kartlarına ihtiyacımız olacak. Ben sizler için daha önceden oyun kartlarımızı hazırlamıştım. Şimdi hep birlikte oyun kartlarımızı hazırlayalım ve oyunumuza geçelim. Oyunumuz için gerekli malzemelerimiz kağıdımız, makasımız, kalemimiz, kapaklarımız ve kürdanımız olacak. Kağıdımızı tam ortadan ikiye katlayalım ve katladığımız kat izinden keselim. Kestiğimiz parçayı bir kez daha katlayalım ve tekrar kat izinden keselim. İlk kartımızı yapmaya başlayabiliriz. Kartımıza bir çöp adam çizelim. Baş, gövde, kollar ve bacaklar. İlk kartımızı önümüze koyalım. Kapaklarımızla ve kürdanlarımızla karttaki çöp adamımızın aynısını yapmaya çalışalım. İnsan vücudu dört parçadan oluşur çocuklar. Baş, gövde, şimdi kolları koyalım ve bacaklar. Bir kart daha alalım ve yine kartta gördüğümüz çöp adamımızı kapağımız ve kürdanlarımızla aynı şekilde yapmaya çalışalım. Bu etkinliğimizi tek başına oynayabileceğiniz gibi arkadaşlarınızla ve ailenizle de oynayabilirsiniz. Her seferinde farklı şekillerdeki çöp adamlarımı kapaklarım ve kürdanlarımla yapmaya çalışıyorum.
Kolların, bacakların her farklı kartta nasıl durduğuna dikkat etmeliyim. Bir kart daha yapalım. Az önce de söylediğim gibi kartlarımızın sayısını istediğimiz kadar çoğaltabiliriz çocuklar. Bütün kartlarımızı yaptıktan sonra çöp adamlarımızın durduğu pozisyonları kendi vücudumuza da yaparak yeni bir oyun çeşidi türetebiliriz çocuklar. Evet, kartlarımızdaki tüm çöp adamları kürdanlarımla ve kapaklarımla aynı şekilde tamamladım. Yeni bir etkinlikte yeniden birlikte olmak üzere. Hoşça kalın çocuklar.